Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir takipçimin isteğiyle bir işte birisi istemiş. Edit nasıl yapılır videosu çekeceğim arkadaşlar. Ama bunda biraz ses olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar ilk başta CapCut, PicsArt gerekiyor. Bir de Google gerekiyor. İlk başta ben galeride indirmiştim bir tane. Gördüğünüz gibi Edgar. Edgar. Edgar resmi yapacağım arkadaşlar. Mesela Brawl Stars yapıyorum. Brawl Stars Edgar resmi yazalım. Resmi. Google'a giriyoruz. Tabii. Şurada arkadaşlar resimler var. Resimlere tıklıyoruz. <clears throat> Burada arkadaşlar herhangi bir tane resim seçiyoruz. İstediğiniz resim seçin. Yani fark etmez arkadaşlar, hangisiyle yapmak istiyorsanız. Ama benim tablette sıkıntı yok da arkadaşlar. Yani benim tablet biraz değişik. Yani galeriye kaydedilmiyor. Birazdan göster. Arkadaşlar mesela şu resmin üstüne basılı tutuyorsunuz. Ya da bu olmaz arkadaşlar. Altta bir şey var. Yazısı görünmemesi lazım. Yani görünmese daha iyi olur. Çünkü mesela burada yazı gözüküyor arkadaşlar. Ama burası full siyah olduğu için bunu değiştirebilirim ben. Şimdi ekranın üstüne basılı tutuyoruz arkadaşlar. Resmin üstüne pardon. Şurada resmi indir var gördüğünüz gibi. Ona tıklıyoruz. Resim çok hızlı bir şekilde iniyor arkadaşlar. İndirme tamamlandı. Normalde arkadaşlar galerimde çıkması gerekiyor. Bazı telefonlarda, tabletlerde oluyor, bazılarında olmuyor. PicsArt'ı seçiyorum ben buradan arkadaşlar. Sadece bir kere diyorum. Her zaman da diyebilirsin. Ama bir kere olsa daha iyi olur. Çünkü başka yerde kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, bu Edgar resmi çıktı. Arkadaşlar şurada üstte indirme şeyi yok. Ama bunda biz düzenleme yapacağız. Yani ama hiç düzenlediğiniz belli olmayacak arkadaşlar. Mesela ben e, yaptığımda ne yapıyorum? I harfi yapıyorum arkadaşlar. Bir çubuk olacak. Bunu büyütüyorum, yatırıyorum falan. Mesela bunu bitir, büyütür, büyütelim. <laughs> Konuşamadım. Rengini değiştireyim. CapCut'tayken de yapabilirsiniz ama burada daha iyi olur. Lacivert rengi tutturmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada fazla dikkat çekmemesi için. Şöyle arkadaşlar. Olmadı. Altını da kapatacağız. Altını kapatacağız şöyle. Olmadı. Şu kenarını kapatacağız. Bir tane daha yapacağız bundan. Yani o arkadaşlar şurada yazı var. Dur ben göstereceğim size. Arkadaşlar olmadı. Şurada yazı var arkadaşlar. Şurada bir tane yazı var.
Onu yok etmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bunun rengini de değiştireceğiz. Siyah yapacağız. Siyah yapalım ki belli olmasın. Yani ben böyle yapıyorum genellikle. Telefonum olsaydı daha kolay bir şekilde yapardık arkadaşlar ama telefon olmadığı zaman bazı şeylerde böyle oluyor. Şöyle yazı gözüküyor mu? Gözüküyor. O yüzden biraz daha iyice gitti. Önce şunu ben Allah olmadı arkadaşlar. Ben e, yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada çiz diye bir şey var arkadaşlar. Buradan da yapılabiliyor. Çiz. Ee, burası sonradan aklıma geldi. Şimdi arkadaşlar siyah fırça diyor arkadaşlar alt kısımda. Fırçaya tıklıyoruz. Renk, ay fırça değil pardon. Şu renge tıklıyoruz arkadaşlar. Renkte bir renk seçin. Siyahmış, tamam, siyah yapacağım ben. Şöyle şuraları kapatalım. Pek bir şey belli olmadı arkadaşlar. Silgiyi de şöyle çok kişi detay inmiyor. Gördüğünüz gibi isimsiz şekilde oldu. Arkadaşlar bundan eğer telefonunuz galeride kaydediyorsa yani galeriden şey yapabilirsiniz. Ama bir de diyorsanız yazı görüksün bir şey olmaz diye. Yani siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz yani istediğiniz şekilde yapın. Ben yazıyı göstermiyorum. Şimdi arkadaşlar fotoğraf galeriye kaydedildi. PicsArt'ta. Evet arkadaşlar videoyu <laughs> bitirmiştim. İki tane fotoğrafımız oldu. Arkadaşlar bunun sayısını bayağı bir yükseltmemiz lazım. Mesela on dört, on o civarlarda ben e, daha fazla yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben yaptım böyle işte on bir tane falan. bir, iki, üç, on, ay bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Arkadaşlar birininkini silmedim böyle yazısını. Yani isterseniz silmeyin. Şimdi arkadaşlar CapCut'a giriyoruz. Fotoğraflarımız hazır. Şimdi fotoğrafları sırasıyla seçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada mesela ilk önce hangisini başlatırsanız öyle. Mesela ilk hangisi çıksın? İlk şu çıksın. Sonra şu çıksın. Sonra bu çıksın. Sonra bu çıksın. Sonra şu, şu derken Sonra bu çıksın. En güzeli en sonda olsun. Arkadaşlar bunu da YouTube'a atacağım yani editi. Editi bunu da atayım. Arkadaşlar CapCut'ta en sonunda şöyle bir, bir bitiş çıkıyor. Bunu siz silin şuradan. Şuradan silebiliyorsunuz. Sil yazıyor zaten. CapCut arkadaşlar Türkçe değil de sonra Türkçe'ye yaptılar. Kapak diyor. Kapak. Şu, şu olsun kapak. Böyle havalı dursun. Evet arkadaşlar şimdi <clears throat> böyle arkadaşlar yapıyoruz. Alttan düzenle diyoruz arkadaşlar. Dur yapamam. Düzenle gösteriyorum arkadaşlar. Buradan arkadaşlar animasyon yapacağız. Animasyon yapacağız. Şimdi iç dış combo var. Ben mesela arkadaşlar combo yapacağım. Yani combo arkadaşlar hem e, girerken hem de çıkarken. Mesela combo yapayım böyle. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Böyle bitiyor mesela. Örnek veriyorum. Böyle geliyor. Böyle gidiyor. Güzel oldu. Şimdi ikincisinde de arkadaşlar bunda ya iç ya dış ya combo. Yani sadece bir olabiliyor. Bu geldi ya arkadaşlar. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, buraya en son gitti. Küçüldü. Ben de böyle büyüyerek yapacağım. Büyüyerek, büyüyerek gelecek. Mesela animasyonda şöyle yapmak istiyorum ben. Hangisiydi bulana kadar? Aa, küp. Yok bu bu değil, bu değil, bu değil. Bu olmaz. Bu da olmaz. Bu hangisini yapacağım ben bunu? Şöyle yapsam güzel olur mu? Bakayım bir. Oo, böyle daha iyi oldu hatta. Oo, bununla yapacağım ya da. Mesela arkadaşlar bunu yaptık. Böyle gitti. Sonra bunun gelişini şöyle yapacağız. Dur şurayı kapatalım. Mesela şu nasıl başlasın arkadaşlar? Böyle sağdan gelsin. Bakayım burada böyle sola doğru gidiyor. Bu da e, soldan gelsin yani arkadaşlar. Ay sağdan gelsin pardon. Şu. Yani arkadaşlar şöyle bir edit oldu. Şöyle geldi. Oo güzel oldu. Ay yavaş.
Arkadaşlar mesela bu da şöyle olsun. Sağ zoom mu? Oo bak bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Bu iyi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi buna da yapacağız. Bütün fotoğraflara yapın arkadaşlar. Ya da iste, bütün fotoğrafları değil de böyle istediğiniz yani. İsterseniz hiç yapmayın ama yaparsanız daha iyi olur. Arkadaşlar mesela şuradan böyle gitti. Şöyle geldi. Güzel oldu bakın. Arkadaşlar ben şöyle bir combo yapacağım bu sefer. Sağa çevir. Nasıl oldu bakalım bir. Oo, biraz daha iyi olmuş bu. İyi olmuş, iyi olmuş. Mesela bu arkadaşlar gördüğünüz gibi ben hiç gösteremedim ya. Şunu şuraya koyak. altı dakika olmuş video. Arkadaşlar düzenle, animasyon. Şuradan combo, iç, iç dış combo. Mesela içte giriş yapıyor. Mesela arkadaşlar mesela böyle başlıyor. Devam etsin bir. Böyle kalıyor arkadaşlar. Çıkarken ayarlayamıyorsunuz. Dışta tam tersi. Mesela uzaklaşıyor, geliyor. Sonunda böyle bitiyor. Ama başlangıçta bir şey olmuyor. Başlangıç normal. Combo hem iç hem dış dediğim gibi. Şunu seçtim. Güzel oldu hatta. Çok güzel oldu. Arkadaşlar buradaki saniyeyi full yapın. Böyle üç saniye olsun. Tamam. Bu gelsin. Bu gelsin. Bu da arkadaşlar komboda ezan, ezan okunuyor arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar geldim, ezan bitti arkadaşlar. Şimdi mesela S üç D kart beş mesela bu da olabilir. Ama ben bunu yapmayacağım. Ben bunu yapmayacağım. Mesela bu nasılmış? Geliyor. Hmm, bakın arkadaşlar bu güzel olmuş. Bu güzel. Bu güzel. Tamam. Ben bunu yaparım. Korsan gemi mi? Böyle geliyor. Biraz kasıyor galiba. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Biraz kasmasa göstereceğim de. Kasıyor. Arkadaşlar böyle güzel bir şey oldu.
Arkadaşlar video çektiğim için kasıyor olabilir. Tamam arkadaşlar. Düzenle diyorum tekrardan. Da şunu düzenleyeyim. Düzenle. Animasyon. Combo yapacağım yine arkadaşlar. En sonuncusunda iç yapacağım. Dışı olmayacak. O dönüyor bak. Arkadaşlar bu güzel. Bu da arkadaşlar. Bunu iç, iç animasyonu yapacağım. Dışta böyle dursun. Mesela şöyle olsun. Bir saniye. Mesela arkadaşlar şöyle oluyor. O gördüğünüz gibi diyor. Ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuz hazır oldu. Hazır duruma geldi. Arkadaşlar daha hazır olmadı, pardon. Ses ekliyoruz. Şu alttan ses. Müzik ekleyeceğiz daha. Sesler var. CapCut'ın kendi müzikleri var arkadaşlar. Telifsiz. Şöyle arkadaşlar önerilen kısmından seçiyorum ben mesela. Şu var. Şu da güzel bak. Bilenler bilir zaten. Bu da güzelmiş de şu da güzel. Hem otuz üç saniyelik arkadaşlar tam oluyor. Bakın arkadaşlar şurada video otuz üç saniyelik. Gör, ses de otuz üç saniye değilmiş. Arkadaşlar ben başka bunu almayayım en iyisi. En iyisi bunu almayayım. Siliyorum bunu. <laughs> Olmadı. Arkadaşlar önerilenden ben böyle otuz bir saniyelik yapacağım. Dur, maç maç değil ya. otuz bir saniyelik de şimdi olmayabilir. Bu da çok kısa ya. Kısa olduğu için saniyesi yazıyor şuralarda. İki tane yapayım hatta. Arkadaşlar hatta ben şuraya geleyim. Arkadaşlar on sekiz otuz üçten on sekiz çıktı, kaç kaldı? <laughs> Matematiğim de bitti artık. Hmm.
Arkadaşlar şimdi ben bir tane daha bulacağım. Bulacağız şuradan. Önerilen kısmından yine bakıyorum. Şimdi arkadaşlar yirmi iki değil de onlarda on, on beş. Şu olur mu? Şu olur mu? on beş. Zaten kaç saniyelikte? on sekiz. Mesela arkadaşlar buraya kadar geldi. Arkadaşlar ben bunu biraz daha uzatayım. Desin dursun. Şurada bitsin. Şurada bitsin. Lan, yanlışlıkla sildik. Şuradan geri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Geri al dediğiniz zaman düzeliyor. Buradan böyle basıyorum ben. Böl. Sonra arkadaşlar şuraya tıklıyorum. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi bulduğum kısmı. Sonra sil. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. İzleyelim hatta. Arkadaşlar biraz yavaş basıyor. Zil çaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İşte böyle oldu arkadaşlar. Burada en üstte indirme tuşu var arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Arkadaşlar bin seksen p var. yedi yüz yirmi ot kare hızı ben otuz yapıyorum. Ee, burada video kısa olduğu için ben bin seksen yapıyorum. dört yüz seksen de yapabilirsiniz. yedi yüz yirmi de. Yani ben yedi yüz yirmi de yapıyorum da yani uzun videolarda daha düşük yapıyorum. Kısa videolarda daha yüksek yapıyorum. Arkadaşlar dışa aktar diyorsunuz. Bu inerken arkadaşlar böyle bekleyin. Telefonu tableti koyun şöyle. <laughs> Koyun, inin. Ben bu yüklenince geliyorum. Evet arkadaşlar inmek üzere. Şu an video ki arkadaşlar video dışı aktarılıyor. CapCut'ı açık tutun ve ekranınızı kilitlemeyin diyor arkadaşlar. Ha, cihazı ve projelerinize kaydedildi diyor. Burada TikTok'ta paylaşın, Facebook'ta, Instagram'da, WhatsApp'ta diğer diyor. Arkadaşlar bitti diyorsunuz buradan. Tamam arkadaşlar burada çıktı zaten. Arkadaşlar galeriden de göstereyim size. Evet arkadaşlar bu video uzun oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, yani iz, izleyenlere teşekkür ederim. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım böyle şey olmuştur. Yani anlatabilmişimdir. Yani yani faydalı olmuştur arkadaşlar. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.